Pudrayı hemen şöyle bir test yapacağız şimdi. Korkak alıştırmasaydınız elinizi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi bu V on beş doğru mu?
Evet, maksimum
Tamam. Yok, siz kullanabilirsiniz. Bir merak ettim ben sadece çekecek çekmeyecek mi?
Bu çıkmaz sizde V yedi ise.
Peki bol döktüğümüz zaman da alıyor mu?
Tabii ki.
Biraz bol dökebilir misiniz? Bir merak ettim şimdi. Oo, tamam.
Suyunu falan silebilirsiniz, sonra bir gün boyunca kurumayı bırakın. O da sıcak. Hangi bir? Nemli bezle de ağzını temizleyebilirsiniz.
Bu arada herhangi bir şey yok. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ama zor sökülüyor biraz.
Herhangi bir farklılık da yok. Evet, güzel alıyor ama. Ben bu kadar beklemiyordum. Teşekkürler.
Yok.